Near Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Dap Dap'ten bahsedeceğiz. Dap Dap nedir? Dap Dap merkezi olmayan uygulamaların bir merkezi olup kullanıcılarına Web3 ve Layer 2 platformlarında faaliyetlerine başlamak, keşfetmek ve yönetmek konusunda kolaylık sağlar. Dap Dap kullanıcı dostu bir deneyim sunarken güvenliği ve ölçeklenebilirliği maksimumda tutmak için Near'ın Blockchain Operating Sistemini kullanır. Near protokolü geliştiricilerin herhangi bir zincirdeki herhangi bir protokol için frontendleri güvenli ve merkezi olmayan bir şekilde oluşturmasına, dağıtmasına ve saklamasına olanak tanıyan bir teknoloji olan ilk Blockchain Operating Sistemini geliştirdi. Dap Dap Web3'te frontend olarak hizmet sağlama odaklıdır. Dap Dap kullanıcıların tam ihtiyaçlarına uygun bir frontend oluşturmak için yeniden kullanılabilir, yeniden düzenlenebilir ve özelleştirilebilir komponentlerle çalışır. Dap Dap, BOS ile güvenlik ve merkezi olmama özellikleriyle öne çıkar. Ayrıca yeni ve eski DeFi kullanıcıları için şu önemli özelliklere sahiptir. Farklı Layer 2'ler için All-in-One merkezi. Amazon'un e-ticaret, bulut bilişim, online reklamcılık, dijital yayın ve yapay zeka için bir all-in-one merkezi olduğu gibi Dap Dap de çeşitli Layer 2 uygulamalarını bulup kullanmanızı sağlayan all-in-one merkezi olarak hizmet verir. Birden fazla zincirde tek cüzdan. Dap Dap tek bir cüzdan girişiyle Layer 2 uygulamalarına bağlanmanıza ve cüzdanınızda zincir RPC kayıtlarına gerek olmaksızın birden fazla zinciri kolay ve sorunsuz bir şekilde kullanmanıza olanak tanır. Near'ın Chain Abstraction özelliğini ilk kullanan uygulamalarından biri olma özelliğini taşıyor. İyileştirilmiş kullanıcı deneyimi. Dap Dap sıralama, kategorizasyon, arama, tek tıklamalı işlemler, branding ve kullanıcı hesap bilgileri gibi kullanıcı dostu özelliklerle Layer 2 uygulamalarına tek tıklamayla erişim sağlar. Portföy varlık takibi. Dap Dap varlıklarınızı swaps ve ticaret özellikleriyle etkili bir şekilde görüntülemenize ve yönetmenize olanak tanır. Hızlı entegrasyonlar. Dap Dap yeni zincirleri ve uygulamaları hızlı bir şekilde entegre etme konusunda yeteneklidir. Dap Dap'te Ethereum, Polygon, ZK EVM, Optimism, Arbitrum ve Base gibi 12'den fazla zincir entegrasyonu bulunmaktadır. Ve 0x, SecondSwap, Uniswap, Gamma, Camelot, BenQi ve Pendle gibi 100'den fazla Layer 2 uygulaması bulunmaktadır. Dap Dap Near protokolün Blockchain Operating Sistemini kullanma nedeni BOS'un birleşik bir kullanıcı arayüzü sunması ve deneyimi zincirler arasında basitleştirmesidir. BOS doğrudan entegrasyon karmaşıklığı olmadan birden fazla blockchain'i desteklemeyi kolaylaştırır. Her şey kullanıcı arayüzünde veya erişim katmanında gerçekleşir. Bu durumda ise Dap Dap Bu sayede kullanıcılar tek bir tıklama ile tüm Layer 2 uygulamalarına erişebilir. BOS bileşenleri 3 ana özelliğe sahiptir. Birincisi açık kaynaklı. BOS bileşenlerinin kodları blockchain üzerinde depolanır ve herkesin görmesi ve herhangi bir protokole, uygulamaya entegre etmesi için açıktır. İkincisi birleştirilebilir. BOS bileşenleri veya modülleri yeni uygulamalar veya işlevsellikler oluşturmak için kolayca birleştirilebilir, karıştırılabilir ve eşleştirilebilir şekilde geliştirilmiştir. Bu nedenle geliştiriciler sadece tak ve çalıştır yapabilir. Diğeri yeniden kullanılabilir. Bileşenler açık kaynaklı olduğundan herkes mevcut 12.000'den fazla bileşeni ürünlerine dahil edebilir veya bunları özel ihtiyaçlarına uyacak şekilde uyarlayabilir.